Merhabalar, Karşı Pencere ile karşınızdayız. Bugün Karşı Pencere'de İlhan Çomak'ı anlatacağız sizlere efendim. 21 yıl önce tutuklanan, üniversite öğrencisiyken yaptığı bir eylem sonrası tutuklanan, uzun süre işkence gören ve 21 yıldır tutukluluğu devam eden İlhan Çomak'tan bahsedeceğiz bugün. Hangi gerekçelerle tutuklu bulunuyor? 21 yıldır davasına değişen hiçbir şey yok mu ki hala tutuklu? Merak ettik ve avukatıyla konuşacağız. İlhan Çomak'ın avukatı Fırat Aydınkaya bizimle birlikte. Hoş geldiniz Fırat Bey.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. İlhan Çomak kimdir? Önce oradan başlayalım.
Evet.
İzleyicilerimize anlatalım.
İlhan Çomak Bingöllü bir ailenin çocuğu, emekçi bir aile ama emekçi olmakla beraber özellikle demokrasi ve barış konularında gayet duyarlı olan bir aile. Bu çerçevede mücadele yürüten kardeşler var ailenin içinde. İlhan Çomak da o kardeşlerden biri ve İstanbul'a üniversite okumaya geliyor. Her duyarlı bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi Türkiye toplumdaki çelişkilere, sorunlara parmak basacak çalışmalar yürütüyor. Bu çerçevede etkinlikler yapıyor. Hatta birazdan belki bahsedeceğiz ama gerekçeli kararında İlhan'a 125.
Hı hı.
maddeden ceza verilirken mesela halay çekmesinden bahsediliyor. Suç kastı olarak, suç fiili olarak veya İTÜ'deki herhangi bir foruma katılmasından bahsediliyor. Yani bu türden aktivist hareketler suç konusu olabilmekte çoğu zaman.
Hı hı.
İlhan bu çerçevede İstanbul'a gelip eğitim hayatına başladığı zaman ister istemez Kürt meselesiyle alakalı da çalışmaların içinde bulunuyor.
Hı hı.
Ve biliyorsunuz 1994'te İlhan gözaltına alınmıştı. Bu yılların önemi şu, biliyorsunuz Süleyman Demirel baştaydı. Tansu Çiller, Mehmet Ağar ve Doğan Güreş triosunun hedeflediği bir konsept vardı.
Hı hı.
Bilhassa Kürt coğrafyasında yürüttüğü. Hatta kimileri bu konsepte taş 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 üzerine bırakmama konsepti demişlerdi. İş adamları infaz edildi, üniversite öğrencileri katledildi. İlhan da o dönemde aslında bu tür yargısal bir konu haline geldi. 28 Ağustos'ta gözaltına alındı. Tam 15 gün boyunca işkence altında tutuldu. Ne avukatına ne de herhangi bir doktora erişim imkanı kendisine sağlanmadı.
Peki hangi gerekçeyle gözaltına alındı? Bir eylem sırasında mı gözaltına alındı?
Evet. Hayır, eylem sırasında değil.
Bir istihbarat bilgisiyle gözaltına aldılar. PKK'ye üyelikle suçlandı ilk başta. Fakat daha gözaltındayken kendisine orman yakma ve benzeri tuhaf suçlamalar da yöneltildi. Ama sonradan bu suçlamaların neredeyse çoğundan beraat etti. Ortada hiçbir şekilde silahlı bir faaliyeti söz konusu olmamasına rağmen İlhan'ın kendisine silahlı çatışmaya girme fiili atfedildi. Buna delil olarak da sadece ve sadece İlhan'ın 15 gün boyunca işkencede vermiş olduğu beyanlar ve esas alındı. İlhan'la defalarca bu konuyu konuştuk. Hiçbir şekilde ben ifade vermedim dedi. Benle konuşmadılar da dahi dedi. Peki bu metin nasıl çıktı ortaya diye sorduğumuzda da kendisi aynen şunu söyledi. Bana bir metin hazırlattılar, işkenceyle getirdiler, imzalattılar, çektiler, gittiler dediler. Ve o işkenceyle alınan beyanı İlhan'ın şu anda 21 yıldır içeride tutmaya yarayan tek delil niteliğinde olan evrak. Ve o beyan iddianame oldu. O iddianame gerekçeli karar oldu. O gerekçeli karar 1999'dan 2015'e 21 yıldır sürekli önümüzde olan bir delil.
Neden peki? Yani devlet İlhan Çomak'la neden 21 yıldır uğraşıyor? Ne alıp veremediği var?
Aslında şöyle, burada mevzu hep söylerim ben. İlhan Kürt davasından değil de örnek veriyorum, başka herhangi bir siyasi davadan olsaydı, IŞİD davasından olsaydı mesela, El-Kaide davasından olsaydı veya Ergenekon balyoz davasından olsaydı İlhan şimdi onlarca defa belki çıkmış olurdu. Fakat Kürt davası ve özellikle öğrenciyseniz, Kürt meselesiyle ilgilenirseniz devlet her zaman hani bir davayı veya bir vakayı genel bir gözdağı vermek için sürekli gündemde tutar, onun üzerine tüm aygıtlarıyla yönelir. İlhan davası tam bu anlamda hem üniversite öğrencilerine verilen bir gözdağı, hem Kürt gençlerine aman bu meseleye sakın bulaşmayın anlamda verilmiş bir gözdağıdır. Başka bunun hiçbir açıklaması olamaz.
Evet. Peki biraz girmiştiniz ama biraz daha devam edelim istiyorum. O dönemki siyasi atmosfer nasıldı?
Evet. Şimdi o dönemi hatırlarsak eğer 1993'te PKK lideri Sayın Öcalan ateşkes ilan etmişti. Ateşkesle beraber 1993 yılında bir umut da yeşermişti aslında Kürt coğrafyasında. Barışın veya Türkiye'de demokrasinin sağlanması bağlamında. Hemen hemen aynı yıllarda Demirel biliyorsunuz Kürt realitesinden de bahsetmişti. Fakat ne olduysa oldu, bugünlere benzer şekilde bir darbe mekaniği Devreye girdi. Tansu Çiller önderliğinde Mehmet Ağar, Hayri Kozakçıoğlu, Doğan Güneş ve bir kısım güvenlik eliti konsept oluşturdu. Bu konsept çerçevesinde Kürt coğrafyasında Kürt meselesini konu edinen aydınlar, öğrenciler, sivil toplum kuruluşları cendereye alındı. Bu cendere sonucunda Batı'da yaşayan Kürtler de tabii ki nasibini aldı. İlhan da Batı'da İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciydi ve bu çerçevede belki adı listelerde olduğu için infaz edilmedi ama tutuklandı, yargılandı, işkence gördü ve halen de hikayesi devam ediyor.
Şimdi o da önemli bir ayrıntı değil mi? Yani gözaltına aldıklarının kaydı olduğu için içeride tutuyorlar. Eğer kayıt olmasaydı.
Evet. Yüksek ihtimalle bugün aramızda olmayacaktı. Çünkü mesela fiilen İlhan 15-16 gün içeride kalmasına rağmen resmi olarak daha az görünüyor. Çünkü 3-4 günün kaydı tutulmamış gibi bir durum çıkmış ortaya. O günleri, o yılları bilenler için hani bunun ne anlama geldiği belliydi. Beyaz Toros'a götürülmek ve muhtemelen Sakarya üçgenine götürülüp orada infaz edilmek durumuyla karşı karşıya kalınabilirdi. İlhan'a bunu yapmadılar. Hukuk yoluyla infaz seçtiler. Yani hukuk yoluyla, mahkemeler yoluyla, cezaevleri yoluyla İlhan'ın hayatı lime lime edildi. 21 yıldan bahsediyoruz.
Evet, 21 yıl. Peki nasıl işledi dava süreci? Neler oldu davalarda? Böyle önemli örnek gösterebileceğiniz şeyler var mı? Çünkü idamla yargılanıyordu.
Evet.
O geçti. Şimdi 21 yıldır hala tutuklu ve bir delilin olmadığını da söylüyorsunuz.
Evet.
Nasıl o zaman ortada bir delil yok ama idamla yargılanıyor?
Evet. Şimdi biliyorsunuz Türk Ceza Kanunu'nun 125. maddesi o dönem itibariyle 2005 yılı ve öncesi dönem itibariyle en ağır ceza maddesiydi. Yani ondan ceza alan çoğu insan 1992'den önce o cezayı almış olsaydı meclisin onayıyla idam edilirdi. Dolayısıyla hani doğrudan insanın hayatına kasteden bir maddeydi. Ve hani bundan biz hukukçular şunu bekleriz. Bu kadar ağır bir ceza maddesine eğer konu olmuşsa demek ki çok ciddi deliller var diye biz o gözle dosyaları inceleriz. Ben açıkçası o gözle İlhan'ın dosyasını inceledim. Muhtemelen dedim herhalde İlhan bir seri katil gibi bir yerlere girip onlarca kişiyi taramıştır, kelle koparmıştır. Bir seri katil gibi düşündüm ben ama İlhan'ın dosyasını incelediğimde ortada bırakın şiddet veya şiddet unsurlarını, sıradan herhangi bir üniversite öğrencisinin sosyal politik ortamdaki aktif hareketleri dışında ben bir şey görmedim. Şimdi peki o zaman neden 125 diye soracak olursak şundan dolayı Biz hukukçular genellikle ceza avukatları hani bu işin işleyişini biz biliriz ne şekilde olacağını. Güvenlik bürokrasisi kimi kişileri hedef olarak seçer ve onun başına hukuk yoluyla kumpas kurmak için değişik konular seçer ve değişik yöntemlerle bu işi halleder. İlhan da bu kişilerden biriydi. İlhan alındı. Hiçbir şekilde cepheye gidip herhangi bir eline silah almamışlığı söz konusuyken kendisine orman yakmadan tutun da molotoflamaya kadar değişik eylemler atfedildi. Peki kanıt ne diye sorduğumuzda veya baktığımızda da karşımızda sadece ve sadece İlhan'ın işkence altında okumadığı halde yazmış olduğu beyanları dışında hiçbir şey yok. Bir bakıyorsunuz 125 gibi son derece ağır bir ceza maddesi, bir tarafta da bakıyorsunuz bomboş bir dosya. Şimdi ortada bir senkronizasyon yok. Bu çok açık. Bu biz hukukçular için trajik bir durum aynı zamanda. Çünkü dosyana baktığımız zaman bu en fazla örgüt üyesidir diyebileceğimiz bir insan 125 ile yargılanıyor. Örgüt üyesi olsaydı şimdi belki en az 15 yıldır dışarıda olurdu. Ama 125 olduğu zaman da müebbet hapse çevrildiği için halen içeride.
Evet. Peki şimdi akla gelen sanıyorum ilk soru şu olsa gerek. 21 yıldan bahsediyoruz ve bu 21 yıl içerisinde birçok savcı, birçok hakim, birçok avukat değişti. Peki tüm bu savcıların, hakimlerin düşüncesi hep aynı yönde miydi?
Evet.
Hiç mi kimse demedi o delil yok ortada?
Evet. Şimdi aslında bu yargı sosyolojisi açısından gerçekten önemli bir durum. Çünkü yargı sosyolojisine baktığımız zaman 1990'larda biliyorsunuz yargı aşağı yukarı Kemalist bir elitin elindeydi. Ordu ve bürokrasiden oluşan bir kesim yargıyı mobilize ediyordu. Bunu herkes bilir. İlhan o dönemde zaten alındı, tutuklandı, işkence gördü. Yani Kemalistlerin hüküm sürdüğü bir HSYK ve onun altındaki hakimler tarafından yargılandı. Sonra AK Parti hükümetiyle beraber tırnak içinde cemaatçi unsurlar diye tarif edilen insanların mobilize ettiği bir yargı ağı vardı. İlhan onları da gördü. Onlar tarafından da yargılandı. Ve şimdi hükümet var. Hükümetin eline geçti. Hükümete yakın kesimler yargıyı mobilize ediyor. Üç ayrı kesim.
Ve şimdi İlhan'ı bir dönem yargılayanlar bugünün mağduru oldu.
Evet. Yani üç ayrı kesim, üç ayrı tarz, üç ayrı farklı dünya görüşü ama ortak karar. Yani sanki bir fabrikadan çıkmış gibi kararlar alınıyor. Bence bunun tek nedeni de Bu davanın Kürt meselesiyle alakası olması. İlhan bir tecavüzcü olsaydı muhtemelen bunlar başına gelmezdi yani. Bu çok açık.
Tabii. Ne yazık ki örnekleri de var üstelik yani bu hukuk sisteminde.
Evet.
Peki şimdi değişmedi, hukukta bir şey değişmedi. 21 yıldır devlet nezdinde de anlaşılan bir şey değişmedi herhalde devlet mantığında, devlet zihniyetinde. Yani çünkü yine üniversite öğrencileri hala bugün işte dün, bugün İstanbul Üniversitesi yine İlhan'ın da üniversitesi hala saldırıya uğruyorlar, polis tarafından gözaltına alınıyorlar, tutuklu bulunan öğrenciler var. Bir tarafta işte puşi takan, kırmızı fular takan gençler var. Bu yüzden yargılanan, tutuklanan. Bir yanda da işte iç güvenlik paketiyle birlikte aslında tüm bunlar geliyor.
Evet.
O zaman ne değişti 21 yıldır?
Aslında çok bir şey değiştiğini söylemek zor. Çünkü ben demin sosyal medyaya da düştü, ben onu da izledim. Buradan gerçekten insanın içini acıtan bir görüntü vardı ortada. Dilek Doğan'ın vurulması olayı.
Evet.
Yani bırakın Kürt coğrafyasında kameraların veya kamu ilgisinin olmadığı bir coğrafya. İstanbul'un göbeğinde hepimizin gözlerinin önünde bir kadın evine giren kişiler tarafından, polisler tarafından hiçbir sebep ortada yokken vuruluyor, öldürülüyor. Şimdi durum böyleyken hukuk güvenliğinden, kişi hak ve özgürlüklerinden bahsetmek kolay değil. Sadece üniversite öğrencileri için değil, avukatlar için, gazeteciler için, sivil toplum kuruluşları için gerçekten şu an gerek yargı politikası açısından, gerek hükümet politikası açısından zor bir dönem. Çünkü özgürlük alanları toptan elimizden alındığı gibi değişik unsurlar, değişik örgütler tarafından yaşamımıza kastediliyor. Onlarca insan Ankara'da havaya uçuruldu. Yani bırakalım artık yargı güvenliğini, kişinin kendi yaşam hakkı bile artık güvende değil. Yani bizim çok sevdiğimiz bir üstadımız Tahir Elçi vuruldu sokak ortasında ve her tarafında kameralar vardı. Yani biri bizi gözetiyor, evinin içindeki kameralar kadar kamera vardı ortada ama Tahir Elçi vuruldu ve fail meçhul görünüyor.
Evet.
En azından bir fail yok ortada. Dolayısıyla geldiğimiz nokta az gittik uz gittik hali oluyor şu durumda.
Evet. Peki şimdi dava var, yeniden duruşma var.
Evet.
Sizin elinizde var mı belgeler, davada gösterebileceğiniz unsurlar?
Evet. Şimdi şöyle İlhan'la alakalı şöyle bir durum var ortada. Aslında bizim içimizi acıtan nedenlerden biri bu. İlhan'la tamamen aynı durumda olan ama tamamen aynı durumda olan, mesela onlardan bahsedeceğim. Aziz Yıldırım diyelim, Fenerbahçe Kulübü Başkanı halen.
İlhan gibi davası yerel mahkemede ceza verildi kendisine. Yargıtay bunu onadı. Kesinleşti. Cezaevine girmek üzereyken yeniden yargılama başvurusu yapıldı Aziz Yıldırım adına. Ve mahkeme yeniden yargılamayı kabul eder etmez Aziz Yıldırım'ın infazını durdurdu. İlhan'la tamamen hukuksal olarak aynı durum. Balyoz'daki generalleri düşünelim. Hepsi onlarca yıl ceza aldı. Yerel mahkeme ceza verdi, Yargıtay onları onadı. Hepsi cezaevindeydi. Yeniden yargılama kararıyla beraber onların hepsi dışarıda aramızda. Bence doğru bir karar. Yani ben bunları eleştirmek için söylemiyorum tabii ki. Devam edeyim mesela Salih Mirzabeyoğlu'ndan bahsedelim. İbdaciye'nin lideriydi. 28 Şubat'ta haksız yere cezaevine alındı. Özgürlüğü kısıtlandı. Başvurdu, yeniden yargılaması kabul edildi ve derhal bırakıldı. Başka birkaç dava daha var. Mesela cemaatçi polislerin kendilerine kumpas kurduğu kişilerden bahsedelim. Onların da aynı şekilde İlhan gibi yerel mahkeme cezasını onadı. Yerel mahkeme ceza verdi, Yargıtay onadı. Yeniden yargılama talebiyle beraber derhal dışarı çıktı. Şimdi sadece İlhan'ın içeride olması biz hukukçular açısından kabul edilemez bir durum. Yani hukukta genel bir mantık vardır. Anayasada da vardır. Kanun önünde eşitlik ilkesi. Eğer bir kişinin statüsü, konumu, hukuki durumu aynıysa sonucu da aynı olmak zorunda. Şimdi bakıyoruz onların hepsi dışarıda ama İlhan içeride. Şimdi sormak lazım. Peki İlhan'ın onlardan farkı ne?
Başladığımız noktaya geri dönüyoruz o zaman.
Evet.
Bir Kürt olarak demokrasi istediği için 21 yıldır içeride tutuluyor.
Evet. Evet. Başka bunun hiçbir izahı yok. Hani başka bir izahı olsa deriz ki İlhan'ın şu, şu durumu var, o yüzden olmuş olabilir diyebiliriz. Hayır, aksine İlhan sadece Türkiye'deki iç hukuk yargılanması açısından da yeniden yargılama kararı çıkmadı İlhan için. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararı verdi. Dedi ki siz bu insanı adil yargılamadınız, yeniden yargılayın dedi. Bu çok açık bir çağrıydı. Buna rağmen mahkemeler ayak diriyor. Buna rağmen Türkiye'deki yargı pratiği buna ayak diriyor.
Ya birçok davada karşılaşıyoruz. AİHM kararına rağmen diye birçok hukukçu arkadaşımız buraya geldiğinde bunu söylüyorlar. Bunun bir yaptırımı yok mu? Hiç mi önemi yok AİHM kararının?
Aslında anayasanın 91. maddesi gereği var. Olması lazım. Çünkü anayasa diyor ki eğer iç hukuktaki mevzuat uluslararası sözleşmelere aykırıysa uluslararası sözleşmeler caridir.
Hı hı.
Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi tüm bu normların üstünde olan bir normdur. Bu böyledir. Bunu uygulamayan hakim veya savcı veya kamu otoriteleri suç işliyordur. Bu çok açık. Yani ben bir bakıma İlhan'ın şu anda özgürlüğü hukuk dışı bir şekilde elinden alındığı için İlhan açısından bu karara imza atan hakimler suç işliyorlar. Yani hürriyeti tahdit suçu. Çünkü ortada gerçekten bir yasal bir durum söz konusu değil. Sorun tam da burada. Yani yurt dışındaki hakimler sen adil yargılamamışsın diyor.
Buradaki hakimler hayır ben adil yargıladım diyor. O zaman anayasanın 91. maddesini ne yapacağız? Anayasanın 91. maddesine aykırı davranan hakimleri ne yapacağız? Bu konuda HSYK neden bir tavır geliştirmiyor? Açıkçası hani HSYK'yı harekete geçirmek için biliyorsunuz belli mekanizmalar gerekiyor. Bizim başvurularımız tek başına bu konuda yeterli değil ne yazık ki.
Evet. Şimdi bir yanda artık Cumhurbaşkanı'na hakaretten neredeyse yargılanmayan, bu sebeple ifade vermeyen, hakim karşısına çıkmayan hiç kimse kalmadı diyecek kadar fazla sayılar ne yazık ki. Bir yanda işte görüyoruz memleketin bir tarafında yürüyen çatışma ortamı, bir savaş ortamı var. Cizresi, Silopisi, yangın yeri. Bir yanda da sürekli tüm bunları konuşurken 90'lara döndük benzetmelerinin yapıldığı ve bunu tartıştığımız bir dönemdeyiz. Eğer 90'lara döndüysek ve öyle bir ortam yaşıyorsak İlhan Çomaklar artacak mı? Öyle mi görünüyor?
Ne yazık ki öyle. Aslında ben 90'ları yaşadığımız kanaatinde değilim. Şöyle ki bence biz 90'ları artık geçtik. Çünkü ben her iki döneme de şahitlik etmiş biriyim. Hem 90'ları yaşadım hem bu dönemi yaşıyorum, yaşamaktayız. 90'larda Kürt coğrafyasında tanklar şehrin içine girip yakıp yıkmazlardı. Kamu otoritelerinin ellerinde belli listeler olurdu. Onlar beyaz toroslara bindirilerek yok edilirdi. Tanklar girip de Sur Meydanı'nda, Cizre'de, Şırnak'ta ateş açmazlardı. Yani bir işin bu gerçeği var. Korkarım daha gerilere gitmek zorundayız. 1938'lere gitmek zorundayız. Dersim isyanı sırasında ki Sayın Cumhurbaşkanı sık sık eleştirir mesela Dersim isyanında devletin yaptığı zulümleri, katliamları Sayın Cumhurbaşkanı açık yüreklilikle kınar, eleştirir de. Ama şu andaki pratik tam da o. Yani 1938'e dönmüş durumdayız. Neredeyse yani pogrom sınırlarında gezinen bir siyasal durum söz konusu. Hal böyleyken açıkçası çok da umutlu olamıyoruz. Hele o dönemlerden gelen bir devlet alışkanlığı var. Şark Islahat Planı'nda mesela Kürtlerin yargılamasıyla alakalı maddeler var. Kürtlerin ne şekilde yargılanması gerektiği konusunda hakimlere, savcılara dönük tamamnameler var ve düzenlemeler var. O dönemden gelen bir gelenek söz konusu. Özellikle devletin kendi mekanizması etrafında giderek mengenelerini, vidalarını sıktığı dönemlerde Kürtler adına özgürlük beklemek çok zordur. Hepimiz bunu biliyoruz. 94'te de böyleydi, 38'de de böyleydi, şu anda da böyle. O yüzden de özgürlük alanlarımız giderek daralıyor. Giderek devletleştiriliyor özgürlük alanlarımız. Ve bunu siyaset yapıyor olabilir. Buna belki farklı noktalarda siyasetçiler eleştirebilir ama özgürlük alanlarımızın yargı eliyle boğulmasına belki de esas itiraz etmek lazım.
Çünkü örnek verelim mesela, sokağa çıkma yasaklarını denetleyebilecek yargı mekanizması bellidir. Bu konuda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları da bellidir. Ama sokağa çıkma yasaklarının yargıya taşındıktan sonra yargının verdiği negatif tutum da ortada. O yüzden doğrusu yargı otoriteleri açısından çok da umutlu olamıyoruz.
Evet. Peki işte bu kadar örnek varken bir hukukçu olarak bile acaba bu davadan umutsuz musunuz?
Evet. Açıkçası benim bir umudum vardı. Anayasa Mahkemesi'ne tam da bu umut için başvuru yapmıştık. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi AK Parti döneminde getirildi ve gerçekten kurum olarak, işleyiş olarak demokratlar için bir kazanımdır diyebilirim. Çünkü önemli kararları var, önemli negatif kararları da var ama pozitif kararlar da var. Pozitif kararları açısından düşünelim. Yaptığımız başvuruların çoğunda mesela tam devletçi çizgiyle uyuşmayan özgürlükçü yoruma yakın kararlar verebiliyorlar bazı davalarda. Ama İlhan Çomak davasında ne yazık ki negatif bir dava, negatif bir yorum getirdi ve davamızı reddetti. Bize yine aynı şekilde Strasbourg yorumları görünüyor. Tekrardan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmak dışında şu anda Türkiye'deki yargı otoritesinden bir şey beklemek kolay değil. Hele hele ki gazetecilerin içeride olduğu ve 32-33 gazetecinin içeride olduğu, onlarca üniversite öğrencisinin içeride olduğu bir ortamda yargıdan medet ummak açıkçası bir hukukçu olarak bunu söylemek zor gelebilir ama kolay değil.
Evet.
Zor yani.
Gerçeklik bu ne yazık ki işte.
Evet. Ne yazık.
Peki ne olacak? Yani 21 yıldır içeride olan İlhan Çomak'tan bahsediyoruz. Ve ne yazık ki aslında böyle hal böyle giderse İlhan Çomak'ların artabileceği endişesinden bahsediyoruz.
Evet.
Ne olması gerekiyor? Yani öncelikle bu dava için ne olması gerekiyor? Nasıl bir kamuoyu gerekiyor?
Yani aslında hani bu, ben hep söylerim, bu İlhan Çomak'ın davası değil. Bu hepimizin davası. Çünkü bugün İlhan eğer 21 yıldır içerideyse hiçbirimizin özgürlük hakkımız güvencede değil. İlhan belki bir 5-6 yıl daha kalır, infazı biteceği için çıkar. Ama İlhan çıktıktan sonra ben girerim, siz girersiniz, başka bu ülkenin vatandaşları girer. Dolayısıyla bu şahsi tekil bir dava değil. Hani bu İlhan Çomak'ın şahsi davası hiç değil. Hepimizin davası, hepimizin bir yerden tutması gereken bir dava. İlhan Çomak davasındaki hukuksuzlukları sona erdirebilecek tek şey kamuoyu ilgisi ve kamuoyu desteği. Türkiye'de biliyoruz yani bazı özel durumlarda kamuoyu desteği, demokratik kesimlerin, sivil toplum kuruluşlarının desteği bazen yargıyı harekete geçirebiliyor. Öyle örnekleri biz biliyoruz. Umuyorum ki öyle bir kamuoyu ilgisi olur. Yoksa sadece hakimlerle ve dört duvar mahkeme salonlarıyla bu iş olacak gibi değil. En azından 21 yıldır olmadı. Bundan sonra da olacak inancı da değilim yani.
Evet.
Evet.
O zaman bir çağrı yapalım. Dava ne zaman, kaçta?
Evet. Yarın İstanbul 4 Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava 10 çeyrekte. Umalım ki İlhan aramıza katılsın. En azından 20 yaşındayken içeri girdi. Şu an 41 yaşında, 21 yıldır içeride. Ve aramıza gelsin. Genelde biz böyle politik davalarda hep Dreyfus davasını örnek gösteririz. Biliyorsunuz Yahudi bir yüzbaşıydı. Haksız yere Fransa'da içeri atıldı. Zola'nın müthiş direnmesiyle, kamu ilgisiyle dışarı çıktı. Aslında İlhan'ın davası çok da buna benzemiyor. Kafka'nın bir romanına benziyor. Tam bir Kafkaesk bir roman.
Kısaca hatırlatır mısınız?
Tabii ki Dava isimli romanı şöyle başlar bir cümleyle, der ki Kafka, biri Joseph K'ya iftira atmış olmalıydı der. Kötü bir şey yapmadığı halde bir sabah kalktığında tutuklanmıştı. İlhan'ın şeyi tam da bu hikayesi. Kötü biri değildi, bir şey de yapmadığı halde bir sabah kalktığında kendini İstanbul Emniyetinde buldu.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim ilginize. Çok teşekkür ederim.
Sizin aracılığınızla ailesine de selamlarımızı gönderelim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim ilginiz için.
Kolaylıklar dileyelim.
Hepimiz için.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün İlhan Çomak'ı anlatmaya çalıştık efendim sizlere. 21 yıldır tutuklu kendisi, politik bir sebepten dolayı içeri alınıyor. Aslında hiçbir delil yok mahkemenin elinde. Ancak 21 yıldır ufak tefek delillerle, belki delil sayılmayacak göstergelerle 21 yıldır tutuklu kendisi. Neden 21 yıldır bir şey değişmedi? İlhan Çomak neden hala içeride? Onu sormaya çalıştık ve elbette İlhan Çomak'ın tutuklanmasından bugüne baktığımızda, şu dava süreçlerine de baktığımızda günümüzde çok örtüştüğünü ne yazık ki gördük ve elbette öyle de bir mesajı olsun istedik programın. Biz bugün İlhan Çomak'a sahip çıkmazsak yarın çok daha fazla İlhan Çomaklar ne yazık ki olacak. O yüzden sizlere duyurmaya ve tanıtmaya çalıştık kendisini. Umuyoruz ki en kısa zamanda aramıza katılır. Elbette bu bizlerin sayesinde, kamuoyu desteğinin sayesinde olacak. Artık bu bilinen bir gerçek diyoruz. Bugünlük Karşı Pencere'den bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.